E, Korona Covid on dokuz olarak bildiğimiz virüsün belirtileri ve çeşitleri nelerdir Ata Hocam?
Evet, e, koronavirüs e, ailesinin yeni bir üyesi. iki bin on dokuz yılında ilk kez Çin'de tanımlanan bu virüs e, solunum yolu enfeksiyonu e, yaparak e, önemli bir hastalık haline geldi. Şöyle ki e, ateş mutlaka var, ateş, öksürük, nefes darlığı, e, genel halsizlik, bitkinlik yapan bir e, solunum belirtilerle, bu gibi belirtilerle kendini gösteren bir e, solunum yolu enfeksiyonu. E, bu virüsün aslında e, bu grubun beş yüze yakın üyesi var. E, diğer soğuk algınlıklarından da sorumlu birkaç üyeyi zaten biz tanıyorduk ama bu yıl karşımıza böyle e, daha önceki e, bir takım koronavirüslere benzer yapısı olan böyle bir virüs, yani zaman içerisinde muhtemelen değişime uğradı. Böyle bir virüste böyle bir e, salgın çıktı diyebiliriz.
Antalya'da hava sıcaklıkları artış gösterdikten sonra yine tehdit altında olacak mıyız peki?
E, virüs e, soğukta kolaylıkla çoğalabiliyor ama yirmi altı yirmi yedi derecenin üzerinde e, çoğalması e, mümkün değil. E, belki nemli hava olursa biraz olabilir ama havanın ısınmasıyla birlikte ciddi bir şekilde vakaların sayısı düşecektir. E, çünkü bu dış koşullardan oldukça etkilenen e, özel bir virüs. Burada sorun e, kış aylarında daha e, kapalı yerlerde bulunulması ve e, yakın temasın daha fazla olması. E, bir metre mesafeden daha uzakta kolay kolay da e, temas etseniz bile e, hastalık kolay kolay gelişmiyor.
Peki sıklıkla gribe yakalanıyoruz. Bu griple korona e, virüsü hakkında, yani arasında farklılıklar nelerdir?
Tabii özellikleri var. E, gripte e, orada da ateş var ama ciddi bir baş ağrısı, öksürük, e, halsizlik onlarda da var. E, bazı bulgular benzer e, ama en azından e, mevsimsel grip olarak tarif ettiğimiz o e, diğer gripte aşıyla korunmak mümkün. Her yıl Eylül ayından itibaren özellikle başta riskli bireyler olmak üzere işte altmış beş yaş üzeri şeker hastalığı, akciğer, kronik karaciğer, akciğer hastalığı, astım, bronşit vesaire ya da bağışıklık sistemi baskılanmış bireylerin e, aşıyla korunmaları mümkün oluyor. Ayrıca tabii e, mevsimsel gribe karşı elimizde bir takım ilaçlar var. Bundan biraz daha farklı. Ölümcüllüğü de biraz daha düşük.
Hangi yaş grupları daha fazla etkileniyor hocam?
Evet, yani şu andaki dünyadaki veriler toparlandığında daha çok ilk dokuz yaşa kadar hiç ölüm yok. otuz ila kırk dokuz yaş arası yaygın olarak etkilenmiş. Bu şu ana kadar işte yüz yirmi beş bin vakanın sonuçlarında. Ama özellikle altmış yaş altmış ila yetmiş yaş arasında yüzde üç olan ölümcüllük oranı ki bu e, elli yaşın altında yüzde sıfır nokta iki civarında, yetmiş yaşlarında yüzde sekize çıkıyor. Ama seksen yaş üzerinde e, şu andaki veriler yüzde on dört nokta sekiz gibi bir ölümcüllük seyrediyor. Dolayısıyla e, genç yaş grubundakiler için çok sıkıntı değil ama ileri özellikle altmış beş yaşını aştıktan sonra eşlik eden hastalıkların varlığı durumunda e, ölümcül olma oranı hem hastalanma hem de ölümcüllük oranı artabiliyor.
Bildiğimiz gibi artık antibakteriyel jeller, sabunlar, kolonyalar tükendi. Ne gibi önlemler almalıyız?
Burada çok önemli olan e, el hijyeni, yani kişisel hijyenimiz çok önemli. E, elleri her türlü temastan sonra, işte yemek öncesi, yemek sonrasında, gıdalarla temas öncesi sonrası, alışverişten mutlaka sonrasında, e, mutlaka el yıkama oranımızı artırmamız lazım. E, artı e, virüs dış ortamlarda bu virüs on on iki saat kalabiliyor. Dolayısıyla nereye dokunduysak, e, bir yerle temas ettiysek mutlaka elimizi E, derhal yıkamamız lazım. Suyla, sabunla elimizi e, yıkamamız yeterli aslında. Yoksa el antiseptikleri falan kullanılabilir. E, olmayan yerde yine yüzde yetmiş seksen alkol içeren kolonyadır ya da benzeri maddeler de yine benzer el hijyeni sağlar. Kişisel temizlik önemli. Bir, çok önemli. Zaten bu hastalığın herhalde yayılmasında e, alınabilecek en önemli önlem. E, ikinci bir hususta e, kapalı ortamlarda fazla e, ol, bulunmamak gibi e, ya da e, biraz kendimizi izole etmek gibi, e, havalarda ısınınca e, dışarı çıkmak herhalde e, işin e, giderek azalmasını sağlayacak.
El yıkamak dediniz hocam. Hepimiz e, sözde biliyoruz el yıkamayı ama doğru el yıkamak gösterebilir misiniz bize?
E, elimize e, sabunu aldıktan sonra, suyu açtıktan sonra e, önce e, tamamen elimizi bu şekilde, daha sonra e, el bilekliği de kapsamak gerekiyor, el sırtlarını, daha sonra parmak aralarını şekilde, daha sonra tırnakları mutlaka temas etmesi lazım. En sonunda baş parmakla olmak üzere. Ondan sonra tekrar şey yapıp e, yıkama işlemini bitiriyoruz. Yıkadıktan sonra tav-, havlu, tercihen de kağıt havlu olup e, e, tek kullanımlık olanlarla e, kurulayabiliyoruz. Kesinlikle nemli bırakılmayacak ve bu işlemi her türlü günlük, her türlü aktivitemizden sonra ne kadar fazla yaparsak bizim bu hastalıklara, bu solunum yolundaki birçok viral hastalığa karşı yakalanma şansımız o derece azalacaktır. En önemli husustur.